Değerli arkadaşlar merhabalar. Arık Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle sizlerle beraberiz. Bu dersimizde altıncı sınıf sosyal bilgiler, e, konumuz ise haklarımız ve sorumluluklarımız güvencede, bir de dünden bugüne Türk kadını konusu üzerinde duracağız arkadaşlar. Haklarımız ve sorumluluklarımız güvencede. İnsanlara demokrasi yolunda atılan önemli adımlar ve gelişmelerle birlikte çeşitli haklar verilmiştir ve uluslararası sözleşmelerle bu haklar koruma altına alınmıştır arkadaşlar. Bu sözleşmeleri imzalayan devletler de işte anayasalarına bu hakları koymuştur ve anayasalarda bu haklar korunmaktadır diyoruz. Yani temel hak ve özgürlüklerimiz anayasada korunur arkadaşlar. Devleti yönetenler de ne yapar? Anayasa uygularken bu hakları da aynı zamanda vatandaşların haklarını gözetmiş olur. Bazı haklar e, burada veriyoruz arkadaşlar. Ama anayasada haklar genel olarak üç gruba ayrılır. Kişisel haklar, sosyal ve ekonomik haklar ve siyasi haklar olarak. Şimdi karışık olarak bu haklardan bazılarını söyleyelim. Düşünce ve kanaat ve ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü, din ve vicdan özgürlüğü, haberleşme özgürlüğü, yerleşme ve seyahat özgürlüğü, toplantı hak ve özgürlüğü, bilim sanat özgürlüğü, temiz çevre hakkı, tüketici hakkı, bazı sorumluluklar da var tabii. Vergi vermek mesela nedir? Bir sorumluluk. Kanunlara uyma. Bu hakları çoğaltabiliriz. Mesela eğitim hakkı, yaşama hakkı, sağlık hakkı, başka ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Dilekçe hakkı, grev hakkı vesaire vesaire, vatandaşlık hakkı gibi bu hakları artırabiliriz. Bu hakların hepsi anayasada koruma altındadır. Peki bu haklar kısıtlanabiliyor mu? Sınırlandırılabiliyor mu? Tabii ki bazı durumlar olduğunda, mesela salgın hastalık olduğunda değil mi? Şu an şu anki ortamda salgın hastalıktan dolayı işte seyahat özgürlüğü, sokağa çıkma gibi bazı haklarımız sınırlandırılabiliyor. Yani savaş durumunda sınırlandırılabilir, olağanüstü hallerde sınırlandırılabilir, sıkı yönetim hallerinde sınırlandırılabilir. Çeşitli durum ve dönemlerde sınırlandırma yapılabiliyor. Evet, şimdi haklarımız anayasada korunuyor dedik, güvence altında. Ee, şimdi gelelim diğer konumuz. Dünden bugüne Türk kadını. Türkler tarihinde her zaman kadına önem ve değer veren bir toplum olmuştur arkadaşlar. Kadın Türkler için her zaman değerli olmuştur. Orta Asya'dan Anadolu'ya Türkler kadına e, verdikleri değeri sosyal hayata farklı şekillerde yansıtmışlardır. Türklerde kadın erkek ayrımı yapılmamıştır. Kadın ve erkek her zaman eşit görülmüştür.
Hatta öyle ki Kağan'ın emirnameleri sadece, yani K, e, Hakan'ın ya da Kağan'ın diyelim emirleri Hakan ve Hatun buyurur ki, yani eşi, Hakan'ın eşi Hatun, yani burada yönetimde kadının etkili olduğunu söyleyebiliyoruz. İfadesiyle başlamışsa geçerli olmuştur. Yani kadının ismi de geçerse başarılı olmuştur. Yani geçerli olmuştur. Bu da neyi ifade ediyor? E, yönetimde kadın ve erkeğin eşit olduğuna ve kadının yönetimde etkili olduğuna ve kadına değer verildiğini göstermektedir. Hakan ve Hatun elçileri beraber kabul etmişlerdir. Yani burada yine kadının yönetimde aktif olduğunu, etkin olduğunu göstermektedir. Mesela bir Köktürk parası Hakan ve eşi parada beraber resmedilmiş. Bu da neyi ifade ediyor? Kadına eski zamanlarda da Türklerde çok önem verildiğini göstermektedir. Evet, Köktürk yazıtlarında Bilge Kağan sözlerine sizler anam hatun, büyük annelerim, hala ve teyzelerim diye başlamaktadır. Yani böyle ailelerimizdeki yani kadınları sıralamaktadır. Bu da neyi gösteriyor? Kadına verilen önemi ve değeri gösteriyor. Kadın sosyal hayatın her alanında yer alır. Mesela eski zaman işte Türklerde, eski Türk devletlerinde ata binerdi kadınlar, kılıç kuşanırdı, üretime katkı sağlardı. Erkeğe her zaman yardım eder, destekçisi olurdu. Mesela daha sonraki süreçte Selçuklular döneminde, Osmanlılar döneminde yine kadın ne yapmıştır? Toplumda aktif rol almıştır. Bacıyan Rum, yani Anadolu kadınları, kadın örgütü toplumsal hayatta önemli bir rol oynamıştır diyebiliriz. Ve Kurtuluş Savaşı, milli mücadele yıllarında e, erkeği cepheye giden Türk kadını çocuğunu yetiştirmiş, tarlasını ekmiş, e, yeri gelmiş cepheye mermi taşımış, evinin geçimini sağlamıştır. Hatta silaha, silah ve cephane taşıyarak savaşa ne yapmıştır? Bizzat katılmıştır. Mesela bunlara örnek olarak Tayyar Rahime'yi verebiliriz, Şerife Bacı'yı verebiliriz. Yani e, Türk toplumunda kadın her zaman fedakarlığın simgesi olmuştur. Erkeğin yokluğunda onun yokluğunu aratmamıştır. Savaş olmuştur, yeri gelmiştir. Kendisi de savaşa katılmıştır. Cepheye destek vermiştir. Cepheye su taşımıştır. Cepheye yiyecek taşımıştır. Cepheye malzeme taşımıştır. Yani Türk kadını her zaman erkekle beraber her işte, her konumda yerini almıştır diyebiliriz. Türk kadınının bu durumunu Atatürk şu sözüyle en güzel şekilde ifade eder. Yani kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla Anadolu işgal edilmişti ve düşman Anadolu'dan atılınca Mustafa Kemal Atatürk kadınları öven, yücelten şu sözünü söylüyor.
Dünyada hiçbir milletin kadını ben Anadolu kadınından daha fazla çalıştım, milletimi kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadını kadar gayret gösterdim diyemez. Yani burada Anadolu kadınının, Türk kadınının ne kadar fedakar, ne kadar çalışkan, vatanın kurtuluşu için zafere giden yolda ne kadar fedakarlık gösterdiğini, ne kadar katkı sağladığını bu sözüyle dile getiriyor. Ve sonra ülkede bir yenileşme, bir değişim hareketi başlayınca kadınlar bir nevi ödüllendiriliyor. Mesela kız çocuklarının eğitim haklarının kullanması sağlanıyor. Daha çok yani eğitim haklarından kızlar yararlanmaya başlıyorlar. Sonra medeni kanunla kadınlara birçok haklar verilerek kadın ve erkek eşitliği sağlanıyor. Mesela kadınlar erkek gibi meslek hayatına girip çalışabilecek, öğretmen olabilecek, doktor olabilecek, avukat olabilecek, hakim olabilecek, savcı olabilecek. Yani kadınlar da meslek hayatına girerek aktif rol alabilecek. Boşanma hakkı kadına da verilmiştir medeni kanunla. Mirasta eşitlik hakkı getirilmiştir. Mahkemede şahitlikte eşitlik hakkı getirilmiştir medeni kanunla. Tek eşle evlilik hakkı verilmiştir. Yine kadının haklarını korumak için tek eşle, yani bir kişiyle evlilik hakkı verilmiştir diyoruz. Evet, burası tek olacak arkadaşlar. Medeni kanunla toplumsal, ekonomik ve hukuki olarak haklar sağlandıktan sonra bin dokuz yüz otuzlu yıllardan başlayarak kadınlara siyasi haklar da verilmiştir. Yani kadınlar ülke yönetimine katılarak yine kadınlar ödüllendirilmiştir. bin dokuz yüz otuzda belediye seçimlerine, bin dokuz yüz otuz üçte muhtarlık ve bin dokuz yüz otuz dörtte milletvekili seçme ve seçilme hakkı kadınlara verilerek kadınlar yönetimde de aktif olmaya başlamışlardır diyoruz. Ki Cumhuriyet'ten günümüze kadar kadınlar birçok alanda ne yapmışlardır arkadaşlar? Başarılı olmuşlardır. Ekonomide olsun, sağlıkta olsun, eğitimde olsun, e, her alanda, toplumumuzda her alanda kadınlar aktif rol almaktalar ve görevlerini, işlerini başarıyla yürütmektedirler. Türk kadını anayasa, medeni kanun ve seçim yasaları sayesinde dünyadaki birçok ülkeden önce ulaşmıştır. Evet, Türk kadını e, birçok siyasi hakkını Avrupa'daki birçok gelişmiş çağdaş ülkelerden daha önce elde etmiştir. İsviçre ve Fransa gibi Avrupa ülkelerinde dahi kadınlar seçme ve seçilme hakkını Türk kadınından daha sonra elde etmiştir. Mesela Fransa, Cumhuriyet'in doğduğu, demokrasinin geliştiği yer olarak bilinir. Mesela bizim medeni kanunu aldığımız İsviçre bile siyasi hakları kadınlara Türkiye'den daha sonra vermiştir. Evet, Sosyal güvenlikten iş yaşamına kadar birçok alanda kadınlar için pozitif ayrımcılık sayılacak haklar verilmiştir. Çünkü biraz üretimde olsun, çalışma hayatında olsun erkek egemen olduğu için kadınların e, üretime, ekonomik hayata daha fazla girebilmesi için arkadaşlar kadınlara pozitif ayrımcılık e, sağlayan haklar sunulmuştur. Örnek olarak çocuk sahibi anneleri çalışma hayatında tutmak için kreş yardımı ve esnek çalışma modeli getirilmiştir. Bu da kadınların iş hayatında, çalışma üretimde e, aktif olarak kalması ve devam etmesini sağlamaya yöneliktir diyebiliriz. Toplumsal hayatta kadının hayatını zorlaştıran bir takım olumsuzluklar da yaşanmaktadır. Evet, tarihimizden şöyle bahsettik. Ta Orta Asya Türk devletlerinden günümüze kadar kadın hep saygın olmuştur, kadına değer verilmiştir, kadına önem verilmiştir dedik ama maalesef ki e, şu da yok değil. Kadına şiddet ve cinsiyet ayrımcılığı. Maalesef ki toplumumuzda çok e, genel olarak bunlar da hakim. Mesela cinsiyete dayanan, kadını inciten, fiziksel, cinsel, ruhsal hasarla sonuçlanma olasılığı bulunan her türlü davranış olarak tanımlanmaktadır kadına yönelik e, şiddet. Bu da e, toplumumuzda var olan bir sorundur. E, Yine kadının yaşadığı olumsuzluklar arasında bunu da söyleyebiliriz. Tabii ki kadına şiddetin e, yok olmasını diliyoruz. Daha bilinçli, daha çağdaş, kadına değer veren, kadına saygı gösteren, Türk toplumlarında eskiden beri olduğu gibi kadının her zaman e, ön planda olduğu, kadının işte enerjisinden, e, çalışkanlığından faydalanılması gerektiğini belirtmek isteriz. Cinsiyet ayrımcılığı, bu da yine toplumumuzda var olan önemli sorunlardan biri. Genel anlamda bireylere cinsiyetlerinden dolayı toplumda adaletsiz bir şekilde davranılmasıdır. Evet, kadın ve erkek eşittir. Atatürk de Cumhuriyet döneminde birçok kadına haklar vererek erkekle eşit hale getirmiştir. Ve bu eşitliğin sürdürülmesi, bu bilince ulaşılması, toplumda kadının ikinci planda değil de erkekle yan yana eşit haklardan yararlanması gerektiğini savunarak bu konumuzu burada bitirelim arkadaşlar diyoruz. Evet, konumuz zor değildi, kolaydı. Ne işledik? Hak ve sorumluluklarımız güvence altında, anayasada korunuyor. Bazı haklarımızdan bahsettik. Sonra da dünden bugün işte kadın hakları, kadınlar, Türk kadını, bununla ilgili bilgilendirme yaptık. İnşallah dersimiz faydalı olmuştur. Şimdi pekiştirme testleriyle devam edelim. Evet, kalemimizi almıştık zaten. Evet, birinci soru. Temel hak ve hürriyetlerin kısıtlanacağı durumlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Şimdi savaş olduğunda arkadaşlar temel hak ve özgürlükler sınırlandırılır, bu var.
Seferberlik olduğunda yine temel hak ve özgürlükler sınırlandırılır. Bu da var. Sıkı yönetim halinde de yine temel hak ve özgürlükler sınırlandırılır. Cevap D arkadaşlar. E, temel hak ve özgürlük kısıtlanıcı durumlar arasında seyahat yer almaz. Hani böyle salgın hastalık gibi durumlarda bazı durumlarda oluyor ama temel hakların kısıtlandığı genel durumlar savaş, seferberlik, sıkı yönetim diyebiliriz. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? İnsanın en temel hakkı yaşam hakkıdır. Doğru arkadaşlar. Çünkü insan yaşamadan diğer haklarını kullanamaz. İnsanın temel hak ve özgürlükleri anayasa ile korunmaktadır. Doğru, anayasa ile korunur. Bunu unutmayalım. Demokratik toplumlarda sınırsız özgürlükler vardır. Hayır arkadaşlar, hiçbir zaman sınırsız bir özgürlük yoktur. Özgürlükler sınırlıdır. Başkalarının haklarını çiğnemememiz gerekiyor çünkü. Demokratik toplumlarda halk iradesine önem verilir. Bu da doğru. İkinci sorunun doğru cevabı C şıkkı diyoruz. Geldik üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi sınırları anayasamızda belirlenmiş olan sosyal ve ekonomik haklar ve ödevler arasında yer almaz? Şimdi dersimizin başında şunu demiştik. Anayasamızda haklar üç gruba ayrılıyordu. Kişisel haklar, sosyal ve ekonomik haklar ve siyasi haklar. Şimdi eğitim sosyal ve ekonomik haktır arkadaşlar. Sosyal hak yani. Sağlık yine aynı şekilde, çalışma yine aynı şekilde ama dilekçe hakkı bir siyasi haktır arkadaşlar. Bundan dolayı da üçüncü sorunun doğru cevabı C şıkkı oluyor. Geldik dördüncü soru. Buna göre gibi verilenlerden hangileri doğrudur? Dünyada hiçbir milletin kadını ben Anadolu kadınından daha fazla çalıştım. Milletimi kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadını kadar gayret gösterdim diyemez. Şimdi Atatürk'ün bu sözüne göre Türk kadının çok çalıştığı, bu doğru. Türk kadınına çeşitli haklar verildiği, hayır, yukarıda bundan bahsedilmiyor. Türk kadınının milletin bağımsızlığının kazanılmasında etkin rol aldığı, bu da var. bir ve üç cevabımız. Yani cevap C şıkkı olacak arkadaşlar. Geldik beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde Türk kadınına verilen haklar arasında yer almaz? Kız çocuklara eğitim hakkı var. Kadınların evlenince kendi soyadını kullanma, hayır arkadaşlar. Bu Atatürk döneminde değil, günümüze yakın bir dönemde verilmiş bir haktır. Kadınların meslek hayatına girmesi var medeni kanunla. Kadınların mirastan eşit yararlanması, bu da medeni kanunda var. Beşinci sorunun doğru cevabı B şıkkı arkadaşlar. Bu Atatürk döneminde değil, günümüze yakın bir dönemde verilen bir haktı. altı. Aşağıdakilerden hangisi toplumda kadının kazanımları arasında yer almaz? Yani kadın için olumlu diyor. Pozitif ayrımcılık kadın için olumlu bir şeydir. Cinsiyet ayrımcılığı olumsuz bir şey arkadaşlar. Çünkü cinsiyet ayrımcılığı yaparsan o zaman eşitliğe aykırı olur. Seçme ve seçilme hakkı olumlu. İş hayatında yer alma, bu da olumlu. Bize kazanımları arasında yer almaz diyordu. Cevabımız B şıkkı. Geldik yedi. Bu durum eski Türk devletlerinde hangisi ya da hangilerinin var olduğu söylenebilir?
K'nın emirnameleri sadece Hakan ve Hatun buyuruyor ki ifadesiyle başlamışsa geçerli olmuştur. Kadının iş hayatında yer aldığı hayır. Kadının seçme ve seçilme hakkının olduğu hayır arkadaşlar. Kadının ülke yönetiminde etkili olduğu cevap üç arkadaşlar. Ülke yönetiminde etkili. Ama dört yok. O zaman biz şunu şöyle yapalım. bir ve iki diyelim. Değil mi? Şu şıkkı düzeltelim. Cevabımız C. Geldik sekiz. Buna göre Türk kadınının hangi alanda hak elde ettiği söylenebilir? Kadınlara bin dokuz yüz otuzda belediye seçimlerine katılma hakkı, bin dokuz yüz otuz üçte muhtarlık seçimlerine katılma hakkı tanındı. Seçim diyoruz arkadaşlar. Hangi hak oluyor? Siyasi hak oluyor. Evet, sekizinci sorumuzun doğru cevabı da B şıkkı oldu. Değerli arkadaşlar, bu dersimiz burada sona erdi. İnşallah yapmış olduğumuz ders sizler için faydalı olmuştur. Bizlere destek için izlemiş olduğunuz videoya beğeni bırakabilirsiniz arkadaşlar. Abone değilseniz abonelik de sağlarsanız hem derslerimizi düzenli olarak takip edersiniz hem de bizlere destek vermiş olursunuz. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.